Bilim Genç'ten herkese merhaba. BiGG girişimcilerinin başarı hikayelerini anlattığı canlı yayınlarımıza kaldığı yerden devam ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz HAMATA firmasının kurucusu Doktor Emine Hande Karagedik. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, biz de teşekkür ederiz. Oldukça da heyecanlıyız. Yayınımıza başlamadan önce sizi çok kısa tanıyabilir miyiz?
Ben Emine Hande Karagedik, moleküler tıp üzerine doktoraya sahibim. Işık Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nda akademisyenlik yapıyorum. Aynı zamanda Hamata'nın kurucusuyum.
Hocam, HAMATA hangi alanlarda faaliyet gösteriyor?
HAMATA bitkilerden değerli kimyasalları elde etmeye çalışıyor. Ekstraksiyon yöntemleri kullanıyor. Doğal ürünlerin bilimsel temellerde nasıl faaliyet göstermesi gerektiğine dair çalışmalar yapıyoruz.
Peki hocam, hangi sektörler için nasıl ürünler geliştiriyorsunuz?
Biz ham madde, kimyasal ham madde üzerine çalışıyoruz. Aynı zamanda gıda takviyeleri üretiyoruz. Kozmetik ürünler üretmeye çalışıyoruz. Bunun haricinde de bitkilerden nasıl faydalanılabilir, bununla ilgili araştırmalar yapıyoruz ve projeler geliştiriyoruz buna dair.
Şu anda şirketinizde kaç kişi çalışıyor acaba ve hangi bölümlerden mezunlar?
Şirketimizde şu anda 4 kişiyiz biz. Ben moleküler tıp üzerine araştırma geliştirme yapıyorum. Bir arkadaşımız kimya mühendisi. Bizim üretim ve endüstriyel ölçeklendirmede görev yapıyor. Bir arkadaşımız kimya teknikeri. O üretimde çalışıyor. Bir arkadaşımız da bilgisayar mühendisi. O da bizim grafik tasarımlarımız ve reklam pazarlama gereçlerimiz e-ticaret altyapıları ve onların kurulması üzerine faaliyet gösteriyor.
Peki, olayın başına dönelim isterseniz. HAMATA nasıl kuruldu?
HAMATA 2019 yılında TÜBİTAK BiGG projesi kapsamında kuruldu. 1512 projesi ve bir öksürük şurubu projesiyle kabul aldı. Ve sonrasında da projeyi gerçekleştirdik ve bu şekilde Hamata'yı kurduk. Proje kapsamındaydı.
Hocam, bir ilaç veya gıda takviyesi geliştirmeye başlamadan önce üzerinizde çalışacağınız bitkiyi nasıl seçiyorsunuz? Bize bu aşamalardan bahseder misiniz?
Aslında çalışacağımız konuyu seçiyoruz önce. Bizim çalışacağımız konu ne üzerine olmalı? Yani ne istiyoruz biz? Ve bu konuda nasıl çalışmalar yapılmış? Dünyadaki emsalleri neler? Ve bu dünyadaki emsallerde neler yapılmış? Bunu bir bitkisel çözümle çözebiliyor muyuz? Önce buna bakıyoruz. Sonrasında bitkide eğer ki Türkiye'de yerel bir endemik bitkiyle bunu yapabiliyorsak bu konuda nasıl çalışmalar yapılmış? Onların analizlerini yapıyoruz. Bilimsel makalelerden, araştırmalardan örneklere bakıyoruz ve bu şekilde de bitkiyi seçiyoruz. Sonra o bitkiyi Türkiye'de nasıl yapabiliriz? Ve Türkiye'deki sonuçta dünyanın her yerinde iklim değişiyor, şartlar değişiyor, yer değişiyor, güneş ışınları değişiyor ve buna bağlı olarak Türkiye'deki o bitkide biz ne arıyoruz ve hangi oranda biz o bitkideki o aktif maddeye nasıl ulaşabiliyoruz? Bunu tespit etmeye çalışıyoruz.
Hocam, çam kozalaklarından gıda takviyesi üretebileceği fikri aklınıza nasıl geldi?
Çam kozalaklarından şöyle aslında halamdan geldi. Halam çocukluğumuzdan beri bize bu takviyeyi yapıyordu aslında. Yani bir ekstra hazırlıyordu ve biz de öksürük niyetine biz bunu içiyorduk. Bir gün bir araştırma yaptığımda projeyi yazmadan önce Kuzey Dünya ülkelerinde, Çin'de bu bitkinin kullanıldığını ve geleneksel tıbbi ürün statüsünde kullanıldığını fark ettim. Sonrasında birazcık daha derinlemesine araştırınca Türkiye'de bu konuda yapılmış herhangi bir çalışmanın olmadığını gördük. Bununla da dedik ki biz bunu projelendirebilir miyiz? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Bunun projesini yazdık. Önce Ar-Ge projesi olarak yazdık 1512'de bir prototip üretmek üzerineydi. Sonrasında da bunun endüstriyel ölçeklendirmesini gerçekleştirip piyasaya sunduk.
Hocam, ilaç veya gıda takviyesi gelişme süreçlerinde yapay zekanın yeri ve geleceği hakkında neler söylemek istersiniz?
Şöyle, aslında yapay zekayı da kullanmaya daha yeni yeni başladık bu konuda da. Şimdi her bir bitkinin kendi içinde aktif bileşenleri oluyor ve bu aktif bileşenlerin tespit edilmesi kromatografik yöntemlerle gerçekleşiyor. Bu yöntemlerle elde ettiğimiz aktif içeriklerin yapay zekayla birbirleriyle sinerjisine bakabiliyoruz. Bununla da ilgili bir yazılım projesi tarzında bir çalışma yapıyoruz ki ileride istediğimiz aktif maddeleri hangi bitkilerle matchleyebiliriz ya da bu maddelerden ne kadar efekt alabiliriz, izole edebiliriz. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ama daha yeni yeni olduğu için gelecekte de bu konu üzerinde bence çok daha durulması gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum şu an için.
Teşekkür
Öngörülerimiz böyle.
Teşekkürler hocam. Size sıradaki sorumuzu sormak istiyorum. TÜBİTAK BiGG sürecinden bahseder misiniz bize?
TÜBİTAK BiGG süreci yorucu bir süreç aslında. Yani bu konuda şöyle bir şey söyleyebilirim. Önce bir uygulayıcı kuruluşla başlamanız gerekiyor. Bu konuda size bir eğitim veriliyor. Çünkü siz şirket kurmayı daha bilmiyorsunuz veya ticaret nedir bilmiyorsunuz. Bu konuda size bir eğitim sunuyorlar ve proje yazmayı gösteriyorlar aslında. Sonrasında bu projeyi yapabilir misiniz, yapamaz mısınız soruları zaten orada bir elemeden geçmiş oluyorsunuz ilk aşamada. Sonrasında TÜBİTAK elemeleri geliyor. TÜBİTAK elemelerinde eğer ki orada da bir akademisyen jürisi veya ticari jüri şeklinde bir jüriye sunum yapıyorsunuz. Tamamen 5 dakikanız var. 5 dakika sunum, 5 dakika soru cevap şeklinde size sorular soruyorlar. Ve bu sorular sonrasında diyorlar ki geçtim veya kaldın. Tamamen orada kendiniz olmanız gerekiyor ve konuya hakimiyetiniz çok önemli. Sonrasında da süreç başlıyor aslında. Size bir şirket kurmanızı söylüyorlar. Gidiyorsunuz, şirketinizi kuruyorsunuz. Sonra size bir ön ödeme yapıyorlar ve siz zaten bir bütçenin nasıl kullanılması gerektiğini bu ilk aldığınız eğitimlerde görüyorsunuz. Öğretiyorlar onu da size ve orada çalışmalarınıza başlıyorsunuz daha sonrasında. Bu çalışmaları yaparken de tabii ki her şey planladığınız gibi gitmeyebiliyor. Buraları da öngörmeniz gerekiyor. O yüzden de mesela biz çalışmaya başladığımızda pandemi patladı. O mesela öngörülebilir bir durum değildi bizim için. Ama bir şekilde üstesinden gelmeyi başarmanız gerekiyor. Zorluklarla illaki karşınıza çıkacak.
<laughs> Teşekkürler hocam. Burada bir izleyicilerimize bir duyuru yapmak istiyorum. Sizler de hocamıza sormak istediğiniz soruları sohbet bölümünden sorabilirsiniz. Biz de bunları hocamıza soracağız. Şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz.
Hocam, biz şirketinizle ilgili bilgileri incelerken bir şey fark ettik. Bir ihracat yapmışsınız, daha doğrusu yapıyorsunuz. Şirketinizin yapmış olduğu ilk ihracattan ve sonrasında neler hissettiğinizden bize bahseder misiniz?
Biz ilk ihracatımızı Azerbaycan'a yaptık. Azerbaycan'la ortak olarak çalıştığımız bir proje kapsamında. Ve aslında çok heyecanlı bir süreç. Hiç bilmediğiniz bir şey. Türkiye'de piyasaya çıktıktan yaklaşık 1,5 sene sonrasında biz Azerbaycan'a ilk ihracatımızı gerçekleştirdik. Sonrasında da tekrardan hani ne yapabiliriz? Şimdi Orta Doğu ülkelerinde bunu yapabilir miyiz? Tam olarak ne istiyorlar, biz ne verebiliriz gibilerinden bir soru şeyimiz var. Tekrar üretimler vesaireler yaparak kendi ürün portföyümüzde, yani piyasaya çıkarttığımız ürünlerde ya da formülasyon destekleriyle devam ederek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Orada hissettiğiniz duygu aslında hani düşündüğünüz bir şeyi hayata geçirdiğiniz zaman çok onu tahmin edilebilir bir haz değil. O yüzden tarif edebilmek de onu yaşamak gerekiyor aslında.
O zaman bu heyecanı yaşamalarını tüm yeni girişimcilere tavsiye ediyoruz.
Evet.
Hocam, geleceğe yönelik planlamalarınız nelerdir?
Biz geleceğe yönelik ürün portföyümüzü genişletmeye çalışıyoruz şu anda. Bu konuda yapmış olduğumuz çalışmalar, projeler var. Farklı akademik projeler ve ticari projeler olarak değişiyor aslında bizim ekibimizin yürüttüğü projeler. <coughs> Pazar ne istiyor aslında? Şu anda evet bir Ar-Ge firması olarak faaliyet gösteriyoruz ama pazarın isteklerine de cevap verebilir pozisyonda olmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de aslında gelen kullanıcılar ne istiyorlar? Buna yönelik çalışmalar yapıyoruz. Mesela biz ilk projemizde şurubumuzu yaptık. Sonrasında insanlar dediler ki pastil istiyoruz biz. Hani pastille de ifade edebiliriz gibilerinden. Biz ondan sonrasında yaptığımız çalışmayla mesela pastilini de çıkarttık. Çam kozalandan pastil formülasyonu geliştirdik. Sonrasında hatta gösterebilirim. Şöyle bu şurubumuzun kutusu, bu da içi <laughs> diyeyim. Onun haricinde pastil formülasyonu geliştirdik. Pastilimiz de piyasada. Ve başka projeler de yapıyoruz. Yani sadece çam kozalağı ile değil, bunun haricinde narla ilgili bir projelerimiz vardı. Onunla da kozmetik ürünlerinden serum yaptık. Serumlar yaptık daha doğrusu. Ve bunun krem formülasyonlarını falan geliştirdik. Ve piyasaya da kremini de çıkartmayı planlıyoruz yakın bir tarihte.
Bir paket halinde aslında ne geliştirebiliriz ve bunu nasıl bilimsel bir temele oturtturabiliriz? Bunun şeyindeyiz. Tabii ki sadece HAMATA kendi ürünleri bunlar ama başka firmaların da isteklerine cevap veriyor ve onların formülasyonlarını geliştiriyor. Tabii ki bunlar bizim markamız altında çıkmıyorlar ama sonuç olarak hem diğer markaların ürünlerini düzeltmede hem kendi ürünlerimizi geliştirmede yol almaya çalışıyoruz. Ve isteğimiz de gelecekte hani tüm dünyada kullanılabilir ürünler yapabilmek ve bu konuda ekonomiye de katkı sağlamak.
Hocam sıradaki sorumuz daha çok gençlere ilgilendiriyor. Yeni mezun bir personel işe alacak olsanız hangi kriterlere dikkat ederdiniz?
Yeni mezun olduğu için genellikle insani kriterlere bakıyoruz aslında biz. Yani bilgi birikiminin olması, yani en azından kulak aşinalığı da olsa bir bilgi birikiminin olması önemli. Ama yeni mezun olduğu zaman etik anlayışları nasıl, iş ahlakı nasıl, ekip uyumu var mı? Ve girişimcilikteki serüven zorluklarla dolu olduğundan dolayı çözüm odaklı mı? Çünkü o sorunun etrafında dönebiliriz ama en önemli şey sorunu çözmek ve burada bize bizim sorunumuza dair bir şey var mı? Bunu aslında bakıyoruz. Bunun haricinde yeni mezun bir personel alacaksak işe, hani burada başka da hani çünkü biz öğretiyoruz zaten ne yapılması gerektiğini, nasıl şey yapılması, yani bilimsel altyapıda biz elimizden gelen her şeyin aslında temellerini vermeye çalışıyoruz.
Hocam akademisyen olduğunuz için birazcık daha açabiliriz bence bu konuyu.
Hı hı.
Üniversite hayatlarında öğrenciler kendilerini nasıl geliştirebilirler bu konuda?
Üniversite hayatlarında geliştirmeleri aslında şöyle, yani kendilerini ifade edebilmeleri çok önemli. Yeni jenerasyon diyeyim, kendilerini ifade etme konusunda biraz zorluklar yaşayabiliyorlar. Ne istediklerini ve ne yapmak istediklerini net olarak konuşabilirlerse eğer bu konuda karşılarından istedikleri cevapları alabiliyorlar. Onun haricinde zorluklarla mücadele edebilmek kısmında bizim de mesela zorlandığımız noktalar olabiliyor. Çünkü bizim de önümüzde örneğimiz olmayabiliyor. Çok aslında bu süreç bir yolculuk gibi ve orada mesela üniversitenin herhangi bir bölümünden mezun olsalar bile bu bir yolculuğa başlamak ve o yolculuğa çıkmak gibi.
O yolculuk onlara çok şey katıyor aslında. Yani oldukları üniversitede bakış açıları değişebilir, yeni bakış açıları geliştirebilirler, kendilerini geliştirebilirler. Hani burası da bir okul gibi, yani hayatın başlangıcında olan bir okul gibi. Hamata'yı da aynı yere koyuyoruz. Sonuçta sektörün içerisinde hayatta kalmaya çalışan bir sürü firma gibi Hamata da onlara hem yeni bir alan öğretip hem de yaptıkları şeyin alternatifinin kendileri oldukları başka bir alan yaratıyor.
Hocam, ilk girişimlerini yapmak isteyenlere neler tavsiye edersiniz?
<coughs> Sabırlı olmaları gerekiyor. Yani hemen her şey anında olmuyor. Sabırlı ve istikrarlı olmaları gerekiyor çalışmaları yaparken. Şu anda bir başarı hikayesinden bahsediyoruz. Hani pes ettiğiniz nokta vazgeçtiğiniz nokta aslında. Pes etmeyip çözümler üretip geldiğiniz yer size bambaşka kapılar açabiliyor. Girişimcilik zor bir durum, yani zor bir olay ve bunu kendileri seçiyorlar aslında. Yani biz kendimiz seçtik ve biz kendimiz bu yolda ilerlemeye çalışıyoruz. İstikrarlı olmaları lazım. Farklı bakış açılarına, farklı düşüncelere açık olmaları lazım. Çünkü atladıkları bir nokta olabilir. İnsanlar şey diye düşünebiliyorlar. En değerli bilgi veya en değerli düşünce ya da en değerli fikir bende ama o öyle olmayabiliyor. Herkesin fikri kendisine çok güzel geliyor. Ama dışarıya da bunu, yani dışarıdaki kendi sosyal çevrelerinde, akademik çevrelerinde ya da okulda veya başka bir yerde o fikirlerini bence şey yapmaları lazım, tartmaları lazım. Başkaları ne düşünüyor sizin yapacağınız işle alakalı? Bu önemli bence.
Hocam bu soruya ithafen ilk başlarda, girişimcinin ilk başlarında para kazanmak, daha doğrusu çok para kazanmak önemli midir? Yani insanların öyle bir beklentisi olması gerekiyor mu?
Hiç para kazanmamak aslında beklentisi olmalı. Çünkü para kazanmak belli bir noktadan sonra gerçekleşebiliyor. Para kazanmayacağını bile bile, yani dışarıda yaptığınız işte, yani bir yerde sigortalı çalışan olarak yapacağınız iş size çok daha fazla para kazandırabilirken kendi girişiminiz size hiç para kazandırmaya da bilir, aslında çok para da kazandırabilir. Hani siz aslında orada bir umuda tutunuyorsunuz. Orada kendinize güvenmeniz gerekiyor öncelikle. Orada yaptığınız her hareketten siz sorumlusunuz ve sizinle birlikte çalışan insanların sorumluluğu da kendi üstünüzde. O yüzden Eğer ki ben girişimci oluyorum, hemen para kazanacağım, hemen unicorn olacağım diye bir düşünceleri varsa hemen atmalarını <laughs> tavsiye ediyorum onlara. Çünkü öyle bir dünya yok. Tabii ki ben bir fikir geliştirip sonrasında bu fikri yatırım alıp bu fikri geliştirebilen insanlar da var. Ama o da hani zaten çok elemelerden geçildiği için hani girişimcilik dediğimiz hikayeyi mesela istatistiklere baktığımız zaman çok da başarı oranının çok yüksek olduğu alanlar değiller. O yüzden de çoğu kişi ilk birinci yıl evet bu iş olmuyor deyip kapatıyor ve bunun aslında zorlu bir süreç olduğunu öncelikle benimsemeleri lazım.
Teşekkürler hocam. Girişimcilik serüveninizde hangi zorluklarla karşılaştınız ve bu zorlukları nasıl aştınız?
Girişimcilik dediğimiz şey zaten girişmek, hani bir şeye yolculuğa çıkmak ve burada bir sürü yolda zorluklar var. Bunları ama her birini aştığınız zaman, çünkü çok manevraya kabiliyetli olmanız lazım. Bunları aştığınız zaman onun tatmini de çok fazla. Hani çünkü evet bunu da başardık, evet bunu da başardık diye gidiyoruz. Ve bu zorluklar için de tek yapabileceğiniz şey kendinizsiniz. Çünkü soruyu sorduğunuz, yani gelen sorun size geliyor. O sorunun cevabı da sizde aslında. Yani orada nasıl bir hareket etmeniz gerektiğine bir şekilde karar vermeniz gerekiyor. Ve aldığınız her kararda işte o girişimin hikayesini belirliyor ve evet ben şu anda şunu yapmalıyım diye hem içgüdülerinize güvenmeniz lazım hem bilgi birikiminize güvenmeniz lazım. Çünkü bir şirket kurduğunuz zaman o şirketin nasıl yönetileceğini gerçekten bilmiyorsunuz. Mesela satış pazarlama alanı. Ben evet üretim ve formülasyon alanında kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hala da bilgi birikimim veya kendi geçmişim bu yönde olduğu için. Ama şimdi mesela çok daha başka bir şey yapmam gerekiyor. Satış pazarlama mesela, o da çok bambaşka bir alan ve o alanda da bir şeyler yapmanız lazım. Şimdi mesela kutu tasarımı yapılması lazım. Grafik tasarımcıyla <laughs> çalışılması lazım. Yani bunun da tüm ayrıntılarını bir şekilde ortaya çıkartılması gerekiyor. Yani istediğiniz gibi deseniz ki ben ürünü yaptım. Evet, bunu bir pakete koymanız lazım ve bunun paketini nasıl yapacaksınız? Bir tasarımcı olması lazım, bir program kullanıyor olması lazım. Yani burada da profesyonellerden destek almak. İşte nasıl kullanacaksınız? Mesela algoritmalar var. Her bir dijital marketing dediğimiz dijital pazarlamada o algoritmaları öğrenmeniz gerekiyor ve diyorsunuz ki ben niye bunu biliyorum? Çünkü ihtiyacınız var bilmeye.
Eğer ki bilmediğinizde bir şekilde o yoldan egale oluyorsunuz ve yapmanız gerekiyor bunu.
Hocam ben size ek bir soru daha sormak istiyorum. Genellikle üniversite öğrencileri işte mezun olur olmaz bir girişime atılmak istiyorlar. Sizce bu doğru mudur yoksa önce biraz sektörde deneyim kazanmak mı gerekiyor?
Yani heyecanlı olmaları gayet normal. Yani bir fikrim var, bir şeyler yapmak istiyorum ama bir iş ortamını görmekte de bence fayda var. Tabii ki şartlar neyi getiriyor, neyi götürüyor onlara da bakmak lazım. Şansını denemek isteyen arkadaşlar bence deneyebilirler. Zaten eğer ki olmuyorsa çok da zaman kaybetmiş olmuyorlar kendi hayatlarında. Şimdi mesela 40 yaşında bütün işini gücünü bırakıp girişime atılmak ve bir şeyler yapmak daha riskli gözükürken yetişkinler için, gençler için çok daha yolun başındayken böyle bir şey denemiş olmak, hayal kırıklığına uğramayacaksa, yani ileride de çok güzel bir şeyi aslında ya ben bunu yaptım ama bir daha yapmayacağım diyorsa işte o mesela riskli bir durum. Çünkü zaten o ateş varsa o zaten duramayacaktır. Yani herhangi bir işte çalıştığında da diyecek ki ya benim başka bir şey daha yapmam lazım. Yani orada onu ifade edebilmek bence çok önemli. Onu kişinin kendini tanımasıyla da alakalı bir durum bence.
Çok teşekkür ederiz hocam. Oldukça faydalı bilgiler verdiniz. İzleyicilerimiz de oldukça sevdiler. Bize kalplerini gönderiyorlar, alkışlarını gönderiyorlar.
Teşekkür ederim.
Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta bir yayınımız daha olacak. TÜBİTAK Bilim Genci sosyal medya platformlarından ve web sitemizden takip edebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.